Üretmiş olduğu toprak altı radar sistemini inceleyeceğiz. Hadi gelin hep birlikte izleyelim. Şimdi Teknopark'tayız.
Evet Nezir.
Ee, sizin bir Ar Ge'niz var.
Evet.
Teknopark size bu cihaz için, ben adını bilmiyorum, cihazın adı nedir?
Toprak altı radar sistemi.
Evet, toprak altı radar sistemi cihazınız için siz kendiniz araştırdınız, geliştirdiniz bu cihazı ve Teknopark'ta size gel burada
Evet. Evet. Tabii, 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 tabii. Bu proje için e, burada çalış.
imkan sağladı.
Tabii ki. Tabii ki. Önce bir bilimsel kuruldan geçiyorsunuz. Yani bir, bir Teknopark e, İstanbul'a gelmek için bir projeniz olacak ve bu projeniz bilimsel kuruldan geçecek. Kabul görürseniz size bu burada Ar Ge ve çalışma imkanı veriyorlar.
Bilmediğim için soruyorum.
Evet.
Ee, girip bunu arama tarama yapsam, bir şey arasam hazine hazine.
Her yerde.
Yani arayanlar var.
Fark etmez efendim.
Bu yasak değil mi?
Değil efendim. Hayır. Mesela bu tabii mesela define ve hazine arayanlar bu cihazla her tarafta arama yapabilirsiniz. Ancak ancak üç yerde yasak var.
Yasak değil.
Devletimiz koymuş bunu.
Nedir onlar?
Bunlar bir, sit alanlarında arama yapamazsınız. Askeri bölgelere giremezsiniz. Üç, mezarlıklarda arama yapamazsınız. Bunun haricinde devletimizden izin almak koşuluyla, yani ilçelerde kaymakamlıklar, illerde işte valilikler, e, Kültür Varlıkları Müdürlüğü'nden çeşitli izinler almak suretiyle e, burada devletimiz size bir müsaade veriyor. Ancak çıkan önce izin almak gerekiyor.
Öncesinde izin almamız şart.
Şimdi arama için hiçbir yerden izin almanıza gerek yok. Bu cihazla tarlanızda, köyünüzde, her yerde arama yapabilirsiniz. Fakat beraberinizde kazma, kürek, kesici, delici bir şey olmayacak. Yani oraya gittiğiniz yerlere mülki idare amirleri, yani beraberinizde bir efendim kazma çıkartma teşkilatı olmayacak. Bunun için devletimiz müsaade veriyor size, bir aylık bir süre veriyor. Bu süre içerisinde siz kazabilirsiniz, çıkartabilirsiniz ve bunu devletimiz yüzde ellisini alıyor.
Gerekli iznimizi aldık arama için.
Aldınız. Evet.
Aradık ve bir hazine bulduk, bir define bulduk.
Evet. Evet. Evet.
Bulduktan sonra ne yapıyoruz?
Bulduktan sonra devletimize bunu bildiriyorsunuz. Zaten onlar size görevli veriyorlar. Bunu devletimize teslim ediyorsunuz. Devletimiz bu miktarın hesap ediyor uzmanlar tarafından yüzde ellisini size veriyor. Eğer aradığınız, bulduğunuz alandaki hazine ve kıymetli şeyler bir şahsa aitse, şahsın arazisindeyse yüzde onunu şahsa veriyor, yüzde kırkını size veriyor, yüzde ellisini yine devletimiz alıyor.
Çok güzel. Peki bu define arayanlar için, bunun dışında kimlere lazım bu cihaz?
Prosedür böyle işte. Evet. Bu şimdi define, efendim bir kere jeoloji mühendislerine lazım. Yani en başta ülkemizin altı cennet. Yani altı da üstü de Allah bize öyle bir toprak nasip etmiş ki Türkiye cennet. Bir kere bir maden aramada en önemlisi. Krom madeni, demir, bakır, altın, granit, mermer, kömür, her türlü madeni bulabilirsiniz bu cihazla. İkincisi su kuyusu tespitlerinde ki biliyorsunuz bizim sattığımız madenci firmalar Afrika'da su kuyusu buldular Nezir'cim. Ve su biliyorsunuz Afrika'da her şeyden kıymetli. Bu arada bütün kıymetli madenler, bunların içinde işte altın, gümüş, bakır ne sayarsanız sayabilirsiniz. Bunları bulabilirsiniz. Bu arada en önemlisi stratejik olarak mağaralarda, mağaralardaki dehlizleri, boşlukları, tünelleri görebilirsiniz. Bir bina yapıyorsunuz. Binanın altında ne var? Hani ıslak zemin mi, kaygan zemin mi, su mu var? Bina altındaki binaların temel özelliklerini görebilirsiniz. Yine bu arada enkaz ve depremde çok önemli canlı ve cansız tespiti yapabilirsiniz ki biz burada HelpCube diye bir programda çalıştık. Bu program çok rahat enkazlarda canlı ve cansız bulabiliyor. Daha birçok alanı var, kullanım alanı var. Askeri stratejik alanı var. Mayın bulmakta, patlayıcı bulmakta. Ki bu, biz bunu şimdi drone'a monte edip e, drone'dan havadan arama e, projemiz var. O devam ediyor. Şimdi bunu drone'a da monte edeceğiz inşallah yakın gelecekte. E, drone'la da havadan arama yapacağız.
Peki altı Şubat depremlerinde bu cihaz üretilmiş miydi?
Maalesef bizim buraya girişimiz Şubat ayından sonra oldu. Yani bir ihtiyaçtan sonra biz buraya kabul gördük. Dolayısıyla çıkması aşağı yukarı yedinci ayda, yani iki bin yirmi üç Temmuz ayında oldu ki onu da İstanbul İDEF fuarına, iki bin yirmi üç fuarına yetiştirdik. Orada bütün savunma sanayi, dünyanın değişik ülkeleri, hakikaten Vietnam'ından işte Kamboçya'sı, Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, efendim otuz ikiye yakın ülke, Pakistan bizden temasa geçtiler ve çoğuna bayilik verdik. Yine Balkanlarda, Arnavutluk'ta, Tiran'da krom madeni buldular. Yine Türkiye içinde sattığımız bir firma beş buçuk ton altın rezervi tespit etti. Onu devletimizle birlikte çalıştığını zannediyorum. Ee, tabii biz şu anda çok büyük talep var. Talepleri şöyle karşılıyoruz. Yani bizim bir cihazı üretmemiz, ortaya çıkartmamız dört ile altı haftada e, e, meydana geliyor. Tabii donanımlar, yazılımlar vesaire şeyler ekleniyor. E, bir yıl garanti veriyoruz. Fiyatımız da piyasaya göre çok daha hesap. Ha, biz verirken bir eğitimini, servisini, desteğini, garantisini hepsini birlikte veriyoruz.
Oraya geleceğim. Ha, aldıktan sonra bir sene boyunca garantisi var.
Ha, tabii ki. Garantisi var ve bir sene bittikten sonra teknik desteğimiz devam ediyor ömür boyu cihazın bulunduğu ücreti karşılığında.
Bir sene bittikten sonra ücreti karşılığında.
Ee, bir de çok önemli Nezir'cim. Şimdi mesela işte bizi de arıyorlar. Sağ olsun milletimiz bu konuda çok duyarlı. Bizi de duyuyorlar zaman zaman medyada, sizlerin aracınızda.
E, yani bir ilkokul mezunu birisi bir hafta bir eğitimle bunu çok rahat kullanabilir.
Kullanımı da çok basit.
Çok basit. Yani zaten anında giderken toprak altında ne varsa ekranda görüyorsunuz zaten.
İlgilenenler için duyurulur. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Estağfurullah, ben
Dileğiyle. Hoşça kalın.